Kızım sen çıldırdın mı? Manyak mısın? Ne yaptığının farkında mısın?
Gidelim Memat. Şarkı bitti.
Öleceksin. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. Anladın mı? Hiçbiri. Kimse bilmeyecek.
Hiç kimse mi?
Hiç kimse. Bunun istisnası yok.
Neden?
Çünkü sırlara güvenmem. Sırlar insanı aldatır. İki kişinin bildiği sır değildir.
Oğlunuzun uyuşturucu bağımlılığı bulunduğu söyleniyor, doğru mu?
Tahliye bekliyordunuz, ne söyleyeceksiniz?
Hızır Bey, açıklama yapacak mısınız?
Benim oğlum trafik suçundan içeride. Atılan bu iftiralar benim uyuşturucuya karşı verdiğim mücadelenin neticesidir. Bizi buradan yıpratmak isteyenlere verilecek tek cevabım şudur. Sattığınız şeyle öleceksiniz.
Sizin de silah sattığınız söyleniyor efendim.
O zaman beni sattığım şeyle öldürsünler. Böyle aşağılık iddialarla değil.
Çakalların saltanatı aslanlar ayağa kalkana kadardır.
Ya gözümün önünde adam doğradılar diyorum da.
Nevzat'la görüşecek misin? Görüşürsen ne diyeceksin?
O saatten sonra kimseyle görüşemez, riskli olur.
Ünal'ı karşımıza almayalım da devleti mi karşımıza alalım?
Oğlum, devlet adam kesmez. Ceza keser.